Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle beraber normal video çekeceğiz de. O ne arkadaşlar? Arkadaşlar o ne? Arkadaşlar
Öbür cama gidiyorum.
durduruyorum arkadaşlar burada. Arkadaşlar şöyle geldik. Ondan sonra çıktık. Yok. Yok. Lan. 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 O ne? Arkadaşlar oraya gitti, nasıl gittiyse <gasps> Damla gitti kafasına vuruyor. Hadi gel gidelim Damla. Hadi gel koş koş koş. Arkadaşlar gördüğünüz gibi şimdi buraya saklandık. Şöyle. Gördüğünüz gibi orada arkadaşlar. Aramaya başladı arkadaşlar. Durdurayım şöyle. Arkadaşlar gördüğünüz gibi orada. Orada ne yapıyorsa. Orada ne yapıyor acaba ya? Ne yapıyor ya? Ne yapıyor arkadaşlar? Durdurayım arkadaşlar bunu bir. Arkadaşlar orada ne yapıyorsa. Neyse. Ne yapıyor ya? Arkadaşlar şöyle. Damla gel. Koş koş koş. Arkadaşlar şöyle bekliyoruz. Bir saattir falan buradayız. Girdik en son. Şöyle gösterdiğiniz gibi arkadaşlar. Biraz duralım biz burada. Sonrasında kaydı başlatacağım. Evet arkadaşlar başlattım. İki saattir falan buradayız da.
Birinin telefonu çalıyor Eda.
Ne oldu lan?
Kimin telefonu?
Ne oldu? Arkadaşlar dört saat falan oldu. Ne oldu ya?
Çok mu ya? Sen ayarla.
Ne oluyor?
Yılmaz'dan
Ne oluyor bu? Arkadaşlar böyle oldu.
Köy yumurtası iyi olur.
Hadi bakalım. Arkadaşlar bu videodan bu kadar. Görüşürüz. Bye.